Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Özge Yağız'dan yepyeni görüntülerle geldi arkadaşlar. Başarılı oyuncumuzun İçimizden Biri dizisinin Marmaris çekimlerinin en güzel paylaşımlarını da sizler için paylaştım ve bu muhteşem görüntüleri menajeriyle birlikte paylaştığı özel fotoğrafları ve dergin için çektirdiği en güzel kareleri bir araya getirip sizler için yepyeni videolar hazırlamaya devam ediyorum. Sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En özel görüntüleri, en güzel kareleri izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.